Hocam, Üstadımızın asr-ı hürriyet zamanı olarak belirttiği bu zamanda İslam'da kölelik ve cariyelik meselesi halen geçerli midir? Kölelik ve cariyelik belli, yani karın tokluğuna köleler ve cariyeler de yemek yiyordu yani. Karın tokluğuna ve insanlar içerisinde abes karşılanmayacak bir giyimle ağasına bağlanmıştı. Ağası bunları tespit veriyor, temin ediyor. O da her şeyle ağasına bağlı. Cariyelik ve kölelik buydu. Şimdi ben sana soruyorum. 30 sene, 40 sene karın tokluğuna aydan aya zor iteleyen, her ay endişeden kafasını duvarlara çarpan, yarı aç yarı tok, zorla belayla çocuğuna simit alabilen bir adam eski köle mi iyiydi, şimdiki bu kölelik mi iyidir? Eski kölenin böyle bir derdi yoktu. Ağa her şeyini temin ediyordu onu. Ne lazımsa alıyordu. Elbisesi, çoluk çocuğun giyimini, kuşağı hepsini alıyordu. Yani eski kölelik böyleydi. Şimdiki kölelikte sana bir asgari ücret veriyor, ister geçin ister geçinme diyor. Ben kabul etmiyorum. Paşa gönlüm bilir, git. Nereye gideceksin? Söyle bakayım bana. Nereye gideceksin? Çoluk çocuğun var, ev kirası var, bilmem ne var. Ölüm, zulüm, yarı aç, yarı tok ondan idare edeceksin. Yani eski kölelikte bir şeref vardı. Şimdiki kölelikte bu şeref de yok yani. Yani bugün işçi olarak çalışan adam ömür boyu çalışıyor, ömür boyu çalışıyor. 30 sene, 40 sene emek veriyor. İşe girerken bir gecekonduda başlıyor. Emekli olduğu zaman yine gecekondusu aynı yerinde duruyor. Ama o girdiği fabrika 30 sene evvel 300 metrekare yerdeyse şimdi 30 bin metrekare yeri işgal etmiştir. Yani ecirlik o kölelikten bin beterdir. Bre kardeşim, sen köleliği ne diye şey, Sezgin kardeşim, sen de kölesin, ben de köleyim. Hepimiz bu nizamın kölesiyiz. Hepimiz. İstisnası yok bunun.
İster istemez iş yapacaksan krediye başvuracaksın, borç alacaksın, bilmem ne diyeceksin, bilmem ne diyeceksin. Çaren yok ya başka bir Anadolu çocuğu babasından gördüğü başka bir şey yok ki. Babası işte Allah rızası için büyütmüş onu. O kadar. Arkasında bir sermaye, bir iş, bir güç, bir şey yok. Bütün şehir çalışıyor. Akşam bütün kazancını Halk Bankası'na yatırıyor. Faize yatırıyor. Kurtuluşun yok ha. Kurtuluşun yok. Yani bu ecirliğin yırtılması lazım. Bu ecirliğin parçalanması lazım. Şimdi efendim işte 3000 lira şeyde ikramiye verdiler. Ulan zalim. Şu 3000 liranın bugün ne iş gördüğünü hepimiz biliyoruz. Şu 3000 lira bugün neye yarar, ne kadar iş görür hepimiz biliyoruz. Adamın evinde 3-4 tane çocuğu, aynen o yuvadaki kuşlar gibi ağzını açmış. Babam bana süslü ayakkabı alacak, babam bana bilmem ne, <laughs> babam bana ne alacak. Sen 3000 lirayla bunu nasıl, ne yapıyorsun ya? Ne edeceksin bu 3000 lirayı ya? Ne yapacağız? Bu işin Allah erbabını göndere. Bu işin hal çaresi bu değildir. Bu milletin bütün varlığını, yokluğunu 5 aileye taksim etmişler. 5 aile. Dünyada da 5 ailedir. 4, 6 değildir. Dünyanın sermayesi de 5 kişinin. Türkiye'nin sermayesi de 5 kişinin. Bu sermaye millete dağıtılmadıkça eldeki idarecinin de yapabileceği bir şey yok. Yani ne kadar samimi olursa olsun samimiyetle yürümez bu iş. Bu iş erkeklikle yürür. Bir gecede milletten çaldıkları parayı millete dağıtacaklar. Bir gece. 1,5 gece oldu mu olmaz o iş. Bütün giriş çıkış kapılarını kapatacak paranın devlete giriş çıkışlarını kapatacak. Ondan sonra da bu 5 ailedeki, ondan sonra 50, ondan sonra 500 ailedeki bütün sermayeyi millete dağıtacak. Nasıl dağıtacak? Herkes çalıştığı yerin sahibi olacak. Gayet basit. Hiç zorluğu yok. Hiç zorluğu yok. Şimdi Türk Hava Yolları anonim şirket mi? Tamam. Anonim şirkette herkes malının sahibi olacak.
Sermaye kadar sahip olacak. Filanca arçelik, filanca bilmem ne, demir çelik. Bunlar hep orada çalışan oran sahibi olacak. Sermaye dağıldı. Bir gecede. Ondan sonra adama bir iyilik yaparsan, 3000 lira değil, 3 kuruş bile versen adam ondan istifade eder. Sermaye tamamen 5 kişinin elinde. Devlet ne yapabilir? Hele bana anlatın bakayım yani. Ne kadar samimi olursa olsun ne yapabilir? Ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Bunlar büyük adam işi. Bunlar iş yapacak büyük adam işi. Hitler gibi. Hitler gibi büyükler yapar bu işleri. O da geldiği dakika demiş hele bu memleketin parasını bir getirin önüme, kimin elinde? Bakmış %80-90 Yahudinin elinde. <laughs> Uğraşması boşuna. O Yahudinin sermayesini elinden almazsa, millete dağıtmazsa boşuna uğraşıyor. Türkiye'de de durum aynı. Yani bugün 500 ailede, 5000 ailede köle değildir. Fabrikada, asgari ücrette, azami ücrette neyle çalışsa çalışsın tam bir köledir. Kadın da öyle, erkek de öyle. Dikkatli bakmak lazım geliyor. Bu böyle gider mi? Gitmez. Beşer ecirliği ne diyor? Beşer
Esarete.
esareti parçaladığı gibi ecirliği de parçalayacaktır. Allah rahmet etsin. Şey vardı. Ahmet Tevfik Paksu, Çalışma Bakanı idi. Milli Selamet Partisi'nden. O bizim iş yerine çok yakındı. O medreseden tanıdığımız, ders yaptığımız kardeşimiz yani. Bir gün yine onun makamındayız. Dedim vallahi sen Çalışma Bakanısın ama eğer becerebiliyorsan bu ecirliği ortadan kaldır. Aksi halde ne yaparsınız yapın boştur. O da dedi kardeş vallahi biliyoruz ama da o Maraşlı, baba yiğit konuşuyor. Vallahi kardeş biliyoruz ama dedi elimizden gelmiyor. Elden gelecek şey kimsenin elinden gelmiyor. Ya o olur veya bu memleketin tamamı köledir, cariyedir, köledir ve cariyedir.